youlsotgaming hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizinle birlikte Mineplex serverındayız. Ee, aradan çok uzun bir aradan sonra sevilen bir serimiz olan, aynen bir buçuk yıldan daha fazla oldu aga bunu çekeli.
Yaklaşık üç yıl.
Yani, yani şu an bilmiyorum, iki üç sene olmuştur.
üç yıl, üç, üç. üç yıl, üç, üç.
Aynen aynen. üç yıl, oha. Master Builders oynuyoruz.
Oldu o kadar.
Yanımda Emirhan var. Her zaman olduğu gibi. Ee, e, aga şu an bende sorun yok gibi.
Yani başka kim olacak?
Hadi, hadi bakalım ne yapacağız?
Kanka soda.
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 Soda yapalım abi. Soda.
Soda.
Ee, yani bir insan yapayım.
Hmm. Düşünelim bakalım.
Elinde soda tutsun yani. Ne benden ne istiyor başka?
<laughs> Yani ben daha ne yapabilirim desene.
Allah Allah. Aynen, ben daha fazla ne yapabilirim? Yani oğlum bir üstü Nirvana zaten, yapana helal olsun. Hadi bakalım.
Ya koymuyor, kafayı yiyeceğim. Neyse. Şimdi o zaman
Aga ben de koyuyor şu an. Ee, çıp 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 çıp.
bize şundan lazım ya.
Hadi bakalım.
Kanka şöyle şöyle şöyle. Şöyle tak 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 tak. Tamam mı? Sonra
Bu arada arkadaşlar şeyi bilmeyen varsa anlatayım ben size kısaca, özet geçeyim. Ee, Master Builders'ta oyun bize şey diyor işte, bil, e, bilmem ne yap diyor.
aynen.
Rastgele diyor.
Az önce dediği gibi mesela soda yap dedi.
Seçmiyoruz bunu. Aynen öyle. Ee, biz de onu yapıp oyluyoruz işte. Bir nevi Master şey gibi, e, ne gibi, Build Battle gibi.
Speed. Aynen.
Ama maalesef ki Build Battle giremiyoruz. Hypixel server'ında sıkıntı yok. Ama hesap, e, Emirhan'ın kullandığı hesap maalesef.
Sorunlarımız var. Hesap problemlerimiz var diyelim.
Aynen, hesap problemlerimiz var. Ay.
Şuradan Şşt, kapak neye renk oluyor? Kapak, kapak, kapağı ne renk?
Aga yeşil yap.
Kanka ben şeyi direkt yeşil yaptım ya.
Sprite. Ha şey, şey, e, kutu gazoz.
Hı hı. Du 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 du.
Aga bence benimki güzel oldu.
Kanka şuradan turuncu çıkartalım pipet misaline.
Aga ben Sprite yaptım. <laughs> Umarım.
Kanka biraz bombaya <laughs> benzedi ama benimki.
Aga benimki de bombaya benzedi. Hatta benimki şeye benzedi. Marula.
Dur şöyle. Lan oğlum tabela koydum. Tabela silindi. What?
Kanka bazı şeyleri siliyor oyun otomatik ya.
Aga kötü olmuş ya. Ben buraya marka yazacaktım. Reklam yazacaktım.
<laughs> Reklam yapacaktık.
Reklam yapacaktık. Sprite sponsor olur.
Reklam bile yaptırmıyorlar.
Oğlum Sprite sponsor olursa bedava gazoz içerdik.
<laughs>
Lanet olası oyun. Yeri ne yapalım?
Hayallere bak. <laughs> Bedava gazoz içmek.
<laughs> Ay, ay. Hadi bakayım.
Hatta dur ya. Kanka şuraları kapatalım.
Ee, yani
Şuraya sanki biraz içmiş havası verelim.
aga benimki bitti. Yani ne yapabilirim başka? Ya bir, yere Sprite dedim bir saniye. <laughs> Reklam yapmayacağız diye bir şey yok. Hop.
<laughs> Reklam yapmayacağız diye bir şey yok.
Ay, ay. Ee, ikinci videoda mı ne? Biri Haribo yazmıştı.
Ha.
Sırf Türk, Türk gelmişti oyuna.
<laughs>
Ee, hop.
Dur bakayım şunu biraz şöyle yapalım ya.
Onları da izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Arkadaşlar bayağı eğlenceli videolar. Biz yıllar sonra izleyince kahkaha atıyoruz.
Şunu şöyle yapalım. Evet <laughs> muazzam ya.
Siz de atar.
Biraz da cringe yaşıyoruz ama neyse.
Aga o zamanlar tabii yaşlar küçük biraz.
<laughs>
Şimdi gelmişiz on sekiz yaşımıza.
Yani bir tık bebeğiz.
Reşit olduk. Reşit.
O zaman bebeydik.
O zamanlar kittik, velettik.
<laughs>
Ee, güzel. Bence güzel oldu. <laughs> Bu birinci olur. Büyük ihtimal birinci olur bu sefer.
Bence benimki de güzel oldu gibi ya. İlk defa.
Aga benim bu it bitti. Şu an otuz saniye boş boş bekliyorum.
Kanka ben de böyle değişik bir eklemeler yapmaya çalışıyorum şu an ama.
Aynı yere sıfır şey yaz sen de Coca-Cola.
<laughs> Yere mi yazdın sen?
Yok. Ee, evet. Tabela koyamıyorum madem yere yazayım ben de.
Ama tabela koydurmamakta haklılar. Bazen küfür falan da yazıyorlar.
Aga aynen. Bazen küfür yazıyorlar. Bunlar report da vardı. Reportu kaldırmışlar bak.
Aynen. İşte reportu kaldırıp böyle gereksiz böyle trole vurulacak eş- şey, eşyaları kaldırmışlar. Hadi başlayalım. Hadi bakalım.
İyi, iyi. Hadi bakalım. Oylayalım. Oo millet oyundan çıkmış lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var. Bu ne lan Coco?
Hepsi.
Pepsi. Oğlum bu da reklam yapmış.
<laughs> Me me
Ben gözlerim kanadı verdim. Ben burada solu görmüyorum. Marka görüyorum.
<laughs>
Bu ne?
What is this?
Kanka biraz taşmış tarzı vermiş sanki. Meh. Yani biraz taşmış gibi.
Aga bence deme. Bence deme.
Yani meh.
Anlamadım çünkü. Bu kola yapmış. Soda değil ki bu. Aha da kola dedim böyle olur işte. Sprite.
Kanka sana muazzam.
Awesome, awesome man.
Her şeyden daha çok muazzam. Wow.
<laughs>
Tam anlamıyla mükemmel.
Mükemmel ötesi. Bu nedir? Oğlum bunlar
Bu da güzel. Bardağı koymuş.
sütlü çikolata mı yapmış? Coca-Cola mı yapmış? Bu ne oğlum? Böyle soda görmedim ben hayatım önce.
Kanka buna meh veriyorum ben. Bak kahverengi değil de beyaz falan koysaydı olabilirdi. Kahverengi olmamış.
Aynen. Bak o zaman soda olurdu. Yüzde yüz soda olurdu. Meh verdim buna.
Bu ne lan?
Bu ne? Kola. E, e anasının nikahı. Oğlum konumuz soda. Sen niye kola yapıyorsun kardeşim? Millet konsepti anlamamış aga.
Ha bu da benimki kanka.
Aha. Aga seninki on numara. Yani vallahi on numara.
Yani ben yaptım tabii on numara olacak oğlum.
Cidden on numara bu arada.
Wow.
Wow, everything is awesome.
<laughs>
Bu nedir? Bu da mı kola? Yeter be kardeşim.
Aa bak bu güzel yapmış. Şu şeyleri güzel yapmış kanka. It's okay.
Aga bence de it's okay. Ben de verdim it's okay.
Güzel. Aferin.
Platypus. Bu nedir?
Bu nedir? Bu ne lan?
Bu ne? Kutu. Bu ne oğlum?
Oğlum canavar falan mı yapmış? Ne yapmış bu?
Oğlum gözlerim kanadı. Vallahi gözlerim kanadı.
Benim de gözlerim kanıyor kanka şu an. Kan akıyor gözlerimden.
Vallahi. Yani
İşte cesaret, işte
Vay babacığım birinci oldun ha.
vay evet kazandı.
feraset, işte fazilet, işte fedakarlık,
Sen de üçüncü oldun aga.
Kral.
işte mertlik,
<laughs>
Yine ikincideyiz her zaman olduğu gibi.
işte adam gibi adamlık.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ay.
Geçen el Serkan abimiz taşıdı ve birinci oldu.
Evet.
Hook. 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 Hook neydi lan?
Ha, kanca mı ne?
Ha kanca evet.
Öyle bir şeydi galiba.
Kanca evet.
Fırlatıyorsun böyle hook.
Kanka son dakika bir ay ayak izi yapmaya çalışayım dedim. Dan iyice beter ettim.
Aa bak bu güzel olmuş.
Aa bu güzel bak bu güzel. Deniz deniz şeyi kanka.
Demir kancası. Güzel.
It's okay.
It's okay man.
Aynen it's okay.
Ben de bunun şeyini yapacaktım işte.
It's okay.
Bu nedir? He, bu da oltanın kan şeyini yapmış.
Buna da it's okay diyelim.
Ha?
Kanka herkes güzel yapmış o zaman benimki bok gibi.
Hayır, benimki de öyle.
<laughs>
<laughs> Adamlar what is it man diyecek bak şimdi. Bu nedir? Bu ne ya oğlum ya?
Kanka bu korsan yapmaya çalışmış ama gözlerim kanadı maalesef kardeşim.
Hayır, benim de gözlerim kanadı. Yani kancı göremiyorum ben burada.
Yani
Ay, ay, konundan sapmış. Bu nedir? Bu nedir?
olta
Ee, oo, güzel. Buna da meh verelim. O kadar güzel değil.
bence de meh.
Bence de güzel. Yani o kadar güzel değil ama güzel.
Yani idare eder. Hiç yoktan iyi diyelim.
Anlatamadım. Aynen, hiç yoktan iyidir. Meh. Bu nedir? Evet, benimki.
<laughs> Kanka ne yaptı bu buraya?
<laughs> Arkadaş. <laughs> Aga, oyun var bir tane Terraria diye duvara hook atıyorsun. Havada kalıyorsun. Ona yapmaya çalıştım da adam ben anlamadım büyük ihtimal.
Ha bu da benimki kanka şu siyah şeyler footstep.
Ayak izi mi bunlar?
Evet.
Wow, everything is awesome. Bunlar şu yasaklı şeyler mi aga? Ben...
Kanka ayak izi
Aa.
miş güya. Ama ben bilmiyordum kanka. Sağ tık yaptıktan sonra gördüm.
Vay bak bu güzel olmuş ha.
Bu da güzel kanka bu arada.
Bu güzel. Buna da is okay.
Good diyelim buna. Ben buna good verdim kanka. Veremedim.
Ben de veremedim.
Aga be.
Zaman geçti maalesef.
Bu ne?
Kusura bak. Bu nedir?
Ya defol git şuradan ya. Bu ne abicim?
Temel reis ama.
Oğlum bu ne ya? Gelen geçen prenses yapıyor.
Kanka. <laughs> Gözlerimiz kanıyor kardeşim.
Bu oyundaki karakteri yapmış galiba ismi de. Ben, ya bir oyunda eksik olmayın zaten.
Orak yapmış kanka bu arada. Ve bu da ya
Lan arkasına
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
<laughs> oraya almışlar, bu nedir?
<laughs>
Arkada ne oraklar dönüyor.
Arkada ne oraklar dönüyor. <laughs>
Ay bu hak etti yalnız. Bu bayağı güzeldi.
Bu hak etti kanka.
Aynen.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Oo, yaş.
Başka videolarda başka seride görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.